sizi etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu sırada sokmam. Terbiyesizler. Ağlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağlak diyorum. Yeter artık. Alex'i ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizden yol aldınız. tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğiyle haksızlık etmeyin. Kerbestlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe 3 Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizden Fenerbahçe'yi değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum.